Ortak Okullar Projesi'nde Fethiye Belediye Fen Lisesi, Diyarbakır Bismil Fen Lisesi ile eşleşti. İlk ziyareti on Kasım'da Diyarbakır'a giderek gerçekleştiren Fethiye Fen Lisesi, bu sefer Diyarbakırlı öğrencileri okulda ağırlıyor. Gençlik Haftası dolayısıyla Diyarbakır'dan Fethiye'ye otuz üç öğrenci geldi. Okul Müdürü Nevzat Kolaman ve yedi öğretmen eşliğinde gelen öğrenciler, okul bahçesinde düzenlenen etkinliklere katıldı. Diyarbakırlı öğrenciler Fethiye'nin turistik alanlarını gezerek keyifli vakit geçirecek. Proje hakkında bilgiler aktaran Fethiye Belediye Fen Lisesi Okul Müdürü Alim Kuşgöz.
Bakanlığımız tarafından Ortak Okul Projesi kapsamında Diyarbakır Bismil Fen Lisesi ile eşleştik. Sağ olsunlar, biz on Kasım tarihinde Diyarbakır Bismil Fen Lisesi'ne ziyarette bulunduk. Ee, onları da bu gençlik haftası vesilesiyle okulumuza davet ettik. Öğrencilerimiz bildiğimiz klişenin dışındaki bir formata bürünmek istedik. Ee, zaten yaptığımız basketbol, voleybol e, sınıflar arası e, müsabakalarımız da e, devam etmekte. Fakat bunun haricinde öğrencilerimize daha farklı bir konsept yaratmaya çalıştık. Farklı konseptle rodeosundan tutun birçok e, oyunlar sergiliyoruz. Burayı tabiri caizse bir Survivor gibi bir alan oluşturarak onlara güzel imkanlar sunmaya çalışıyoruz. Diyarbakır Bismil Fen Lisesi'nde öncelikle okul müdürümüz Nevzat Kolaman e, liderliğinde, e, bunun yanında yedi tane öğretmen arkadaşımız ve yirmi iki kız ve on bir erkek öğrenciyle okulumuza geldiler. Projemiz dün itibariyle başladık. Bir gençlik konseriyle süreci başlattık. Bugün, bugün Diyarbakır Bismil Fen Lisesi ile beraber oyun parkurları oluşturarak onlara güzel imkanlar sunduk. Yarın yine Fethiye'mizin güzel yerlerini e, tanıtacağız. Kayaköy'ümüzden, Ölüdeniz'den tutun birçok yerleri gezdireceğiz. E, yine Katırancı'da hakeza yine piknik alanlarımızda onlarla beraber e, bizlerle eşlik edecekler. Yine Saklı kentimizin güzide kanyonu olan e, Saklı Kanyonumuzda e, onlarla hoşça bir vakit geçireceğiz. Ve bu şekilde sürecimizi devam ettireceğiz.